Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi kampüsündeyiz arkadaşlar. Arkasında gördüğünüzde Eğitim Fakültesi, yanında da okul öncesi öğretmenlik okuyan birinci sınıfta Sena arkadaşımız var. Sena arkadaşımla tanıştığımda derece yapmış olduğunu söyledi, sıralamasını söyledi. Ben de derece yolunda yolculuk yapan diğer arkadaşlarıma yardımcı olması için dedim ki bir video çekelim mi beraber? O da kabul etti. Benim de kanal içerisindeki ilk yan yana konuğum olacak. Merhaba Sena, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim, sen?
Ben de iyiyim çok şükür. İşte kampüsümüzdeyiz. Güzel bir hava var bugün Alanya'da.
Evet,
Şimdi hemen ben arkadaşlarımın daha fazla süresini almadan ilk sorudan başlamak istiyorum.
tamam.
Sena, biz seni önce bir tanımak isteriz. Biraz kendinden bize bahsedebilir misin?
Tabii edeyim. Öncelikle hepinize merhaba. Ben Sena Arıkan, 18 yaşındayım. Buralıyım. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği bölümünde 1. sınıf öğrencisiyim. Bu seneki YKS sınavında sözel puan türünde 3436. oldum. Bu kadar.
Güzel bir sıralama 3436. Normalde ALKÜ 20.000 civarlarında kapatıyor ama Alanya'da olduğu için burada kalmanı tercih ettin.
Evet, evet, buralıyım.
Peki sınavdan çıktıktan sonra böyle bir sonuç bekliyor muydun? Yani 3000 çünkü zor bir sınavdı YKS 2021 ve gerçekten öğrencilerin söylentilerine göre çok zorlayıcı bir sınavdı.
Evet.
Böyle bir sonuçtan bekliyor muydun Sena?
Doğrusunu söylemek gerekirse tahmin etmiştim. Yani az buçuk çözerken tahmin edebiliyorsun.
Tahmin edebiliyorsun. Çok güzel. Peki şimdi biz yaz dönemine az çok geçtik aslında. Artık yavaş yavaş bahar dönemine geliyoruz ama sen bu dönemleri nasıl geçirdin? Çünkü yaz dönemiyle bahar dönemi bu dönemler çok önemli.
Evet.
Bir derece yolunda. Sen arkadaşlarımıza nasıl bir tavsiye verirsin? Sen bu dönemde ne yaptın?
Şöyle, yaz döneminde kendi adıma bir anda çok fazla çalışarak başlasaydım ben sonradan bunalacağımın ve sıkılacağımın farkındaydım.
Hı hı.
Onun için yaz döneminde daha çok Türkçe ve matematik ağırlıklı çalıştım.
Hı hı.
Ama bunu da kendimi boğacak şekilde yapmadım. Ama size bir tavsiye vermem gerekirse genel olarak sözel öğrencileri Türkçe ve sosyalde sıkıntı çekmiyor. Çekse de bu bir şekilde toparlanabiliyor.
Hı hı.
Ama kendinize bir limit belirleyerek matematik ve fene yoğunlaşmanızı önerebilirim ben. Çünkü en azından her ikisinden de beşer net çıkarsanız bile bu sizi çok fazla öne atacak.
Hı.
Benim tavsiyem bu.
Matematik ve fen, yani yaz ve bahar döneminde genellikle matematik feni hallederlerse diğer sosyal Türkçe tarafını daha kolay bir şekilde zaten sözelci olduğumuz için orayı halledebiliyoruz.
Evet, evet, evet.
Güzel arkadaşlar, bu tavsiyelere uymanızı gerçekten şiddetle öneririm.
Bu arada hani dedin ki matematik fen kısmına baksınlar. Peki bu dönemde çalışma programı nasıldı veyahut da sınav boyunca nasıl bir çalışma programı vardı?
Şöyle yaz ve Ekim ayına kadar diyeyim.
Hı hı.
Ben kendimi çok sıkmadan çalıştım. Yani ne kadar içimden geliyorsa Ekim'e kadar.
Çok güzel.
Ama Ekim ayından sonra Nisan ayına kadar günde 3-4 saat. Nisan'dan sonra ise AYT'ye yoğunlaştığım için 5, 6, 7 bazen tüm gün ya da daha az bu şekildeydi.
Bu şekildeydi. Yani bir çalışma programının genellikle kendini sıkmadan, böyle düzenli bir şekilde ama yorulmadan, derslere bakış açımız değişmeden, böyle
Evet. Hı hı.
kendimizi yormadan güzel bir şekilde, düzenli bir şekilde çalıştık. Peki çalışma programımız belliydi. Günde ortalama kaç saat çalışıyordun?
Nisan ayına kadar 3-4 saat. Nisan'dan sonra ise AYT'ye yoğunlaştığım için az önce de söyledim. 5, 6, 7.
5, 6, 7. Peki şimdi şöyle söyleyeyim. TYT başlama ayı vardır bir. Sen TYT tam anlamıyla hani bu çalışma rutinine TYT hangi ayda başladın?
TYT'ye yazın başladım.
Hı hı.
Noktayı koyduğum yer ise MSÜ'ydü.
MSÜ sınavından sonra mı önce mi?
Evet. Tam MSÜ'de bıraktım.
Tam MSÜ'de TYT çalışmayı bıraktın, kenara attın.
Kenara attım. Evet.
Peki kenara attığımız şeyde söyledin aslında, o da bir başka <laughs> sorumuzdu. Ama şöyle söyleyeyim ben sana, şu soruyu sorayım o zaman. TYT'de en yüksek netini hangi aylarda gördün hatırlayabiliyor musun?
Mayıs.
Ha, kaç netlerde?
80.
80 net mi? <laughs> Sözelci için bu aslında sen sözelci de değildin galiba.
Evet, ben sayısalcıyım.
Sayısalcıdan geçmeydi.
Sayıcıydım.
80 net arkadaşlar sözelci için bir rüya olduğunu <laughs> belirtmek isterim. Çünkü gerçekten hani gerçekten rüya ama şimdi hani 20-25 net matematik yapmak gerekiyor ki bir sözelci zaten 20-25 net matematik yapıyorsa o sözelci değildir bana göre.
Evet, evet.
Yani 10 netler 15 netler yeterli bir sözelci için.
Ama sözelciyseniz de yapabilirsiniz. İmkansız değil.
Ha, imkansız değil, yapabilirler tabii ki de yapabilirler ama 80 net gerçekten muazzam bir net.
Evet.
Sınavda kaç net yapmıştın?
62 net yaptım.
Sınavda 62 net yaptım. Peki şimdi TYT'miz MSÜ'de bitti. Tam anlamıyla MSÜ'den hemen sonrasında AYT'ye başladım.
Evet.
AYT'ye o zaman da başladım. Güzel. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu süre içerisinde yorulmak, çok yoruluyoruz. Hani bünyemiz yorgun düşüyor.
Hı hı.
Ne bileyim, zaten dersleri çok fazla öğrenci olarak sevmiyoruz. Uyku düzeni nasıldı? Yani nasıl kendini dinlendiriyordun?
Genel olarak ben uyku problemi olan birisiyim. Yani uyumakta zorlanıyorum. Ama olabildiğince erken uyumaya çalışıyorum. 11-12 sınav dönemimde de böyleydi. Ve erken uyanırım. 8-9 gibi pek uykuyla aram yoktur.
Uyku yani yoktur.
Tavsiyem de erken yatın olabildiğince ve erken kalkın. Mesela çok uyku problemi olan arkadaşlarım vardı benim. 2'de 3'te uyanıyorlardı. Tüm gününüz gidiyor. Olabildiğince uykunuza dikkat edin.
Yani olabildiğince en geç saat 9 civarlarında ders başına oturmamız lazım. En geç aslında en geç o civarda oturmamız lazım.
Evet, evet,
2'de kalkmak da zaten günün yarısı gidiyor.
evet.
Günün en verimli günler, yani en verimli zamanlar bu Beynimizin en dingin olduğu sabah vakitleri de bizim için çok değerli. Şimdi sana şöyle söyleyeyim. Bir sözelci olarak tekrarlar çok önemli.
Hı hı.
Tekrar sistemin nasıldı ve ezberlemek de bizim için çok önemli. Çünkü işte eser ezberleyeceğiz, tarihten birçok şey ezberleyeceğiz. İkisini birden cevaplarsan hem tekrar sistemin nasıldı hem de ezber yöntemin var mıydı, bir sistemin var mıydı?
Tamam. Şöyle sözel dersler için tekrar çok önemli. Yani olabildiğince sık tekrar yapın ama bunu uzatmayın.
Hı.
Örneğin tarih, tamam bir sürü konu var, bir sürü ezberlememiz gereken şey var. Ama kalkıp da 2-3 saat tarih tekrar yapmayın. Olabildiğince hızlı bir şekilde yapın ve ben tekrarlarımı sesli bir şekilde, sanki birini okuyormuş gibi kendime anlatarak yapardım.
Hı. Çok güzel.
Hatta edebiyatta bunu o kadar çok uzuyordu ki uzun olduğu için artık bir tür ses kaydını aldım. Kulaklığı takıp Nisan ayında çok fazla dinledim. Yani uzatmamaya çalışın. Pratik olun çünkü çalışmanız gereken konular olacak. Benim tavsiyem bu. Sık tekrar yapın ama.
Sık tekrar mesela günde kaç mı, haftada kaç gün, hani günlük mü olsa olsun, haftalık mı olsun, aylık mı olsun, bu sık derken ne kadar süreyle yapıyordun?
Ya günlük de yapabilirsiniz ama günde mesela bir saat ayırın hepsine.
Ha,
Haftalık yaparsanız da 2-3 saat ayırın haftanın sonunda.
haftanın 200 saat. Tamam, çok güzel. Peki ezberleme yöntemin nasıldı? Nasıl ezberliyordun?
Benim ezberim genel olarak iyidir ama az önce dedim. İçinizden eğer okursanız bir süre sonra sıkılacaksınız.
Hı.
Devam etme ihtiyacı duymayacaksınız. Dikkatiniz bir yere gidecek. Ama ben sesli anlatıyordum. Sanki sınıf ortamındasın da devam etme zorunluluğun varmış gibi oluyordu.
Bir öğretmenmiş gibi aslında.
Evet, evet,
Karşında bir öğrencilerin var ve o konuya çalıştıktan sonra bir öğretmenmiş gibi anlatma yöntemi uyguladığım en güzel yöntemlerden birisi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü gerçekten orada daha dikkatli oluyorsun. Sanki bir öğretmenmiş havasına giriyorsun ve hani bazen de ben şey yapıyordum. Soru soruyordum mesela, sanki karşımda hayali bir insana soru soruyordum.
evet,
O bana hani mesela karıştırılan yerler var ya, karıştırılan yerlere bana yanlış cevap olduğunu verdiğini düşünüyordum ve onun doğru olduğunu, doğru bir şekilde ona onu düzelterek cevap veriyordum. Ve bu şekilde ne oluyordu? Karıştırılan yerlerde aklımda daha iyi kalıyordu. Bu yöntem arkadaşlar kullanmanızı gerçekten tavsiye ederim.
evet,
Ezberleme konusunda bir numaralı sistemlerden bir tanesidir. Şimdi sınav zamanında çalışırken zaten öğrenciyiz. Bunu daha öncesinde söylemiştim. Derslere aramız pek iyi değil maalesef.
evet.
Bu kim olursa olsun böyle bir soğukluk var derslere karşı. Sınava çalışırken mutlaka moralimiz düşüyor. Deneme oluyor, başka bir şey oluyor ve moral motivasyon okumak çok önemli ki bu süreç içerisinde. Sen moralin motivasyonun düştüğünde nasıl bir şey uyguladın da tekrardan sınava çalışabildin iyi bir şekilde?
Şöyle, sınav süreci o kadar zor bir zaman dilimi ki.
Evet.
Yani bu zaman diliminde Sağlık problemleriniz olabilir, ailevi problemleriniz olabilir, maddi manevi sıkıntılarınız olabilir, arkadaşlık ilişkilerinizde bir şeyler olabilir, sevdiğiniz birini kaybedebilirsiniz dahi.
Hı hı. Hı hı.
Yani başınıza her şey gelebilir.
Evet.
Benim öğrendiğim, yani bir yıl boyunca ders çalıştım. Motive olmayı beklememeyi öğrendim ben kendi adıma.
Motive olmayı beklememek.
Evet.
Ya bütün motiveni aslında ders çalışırken aldım.
Evet. Yani çok kötü olsam bile oturup bir süre sonra çalışmaya başladım. Çünkü gidip YouTube'da mesela motive videoları izlemek bana hiçbir şey katmıyordu.
Hı hı.
Ben de moralim bozuk olsa bile bir saat, 2 saat çalışabildiğim kadar çalışıyordum. Sonra da genel olarak moralinizi toplamak için de sevdiğiniz bir şeyle uğraşın. Yürüyüş yapın, dışarı çıkın. Zaten hep evin içerisindeyiz, hep ders çalışıyoruz.
Maalesef pandemi süreci içerisinde böyle oldu. Yani şunu demek istedin sen bize. Derslerle kendim odakladım aslında. Hani o bırakmadım. Hani ne kadar moralim düşerse düşsün 5 saat çalışıyorsam bu 2 saat oldu ama oldu.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani sonunda o derse mutlaka mutlaka oturdum. Az da olsa çok da olsa mutlaka yine ders çalışarak motivemi kazandım.
Evet. Evet. Bir şey daha söyleyeyim.
Bu çok önemli. Tabii ki de.
Şöyle, maalesef sistem bu. Yani siz otururken moraliniz bozukken birileri yanınızdan koşarak geçiyor. Yani bir yanınızı verin. Sonunda yani mutlu olacaksınız ve bizim alanımız sözel. Nispeten sayısala göre yapabileceğiniz bir şey. Çalışırsanız yapabilirsiniz.
Hı.
Yani ben size güveniyorum.
Evet, ben de size güveniyorum arkadaşlar. Peki Sena'ya bir soru daha soracağım. Sena, hatırlıyor musun ders ders ortalama kaç kaynak çözdüğünü?
Hı hı, biraz bahsedeyim.
Bahsedebilir misin bizden?
Türkçe ve matematikten ikişer kaynak ama daha önceki senelerde 9, 10, 11'de de çözdüm.
Hı hı.
Sınav senemde iki kaynaktı onlardan. Fenden de daha önce çözmüştüm ama yaz ayında bir tane çözdüğümü hatırlıyorum. O da 3, 4, 5 yayınlarınındı.
Evet.
Ama genel olarak denemeden gittim ben. Özellikle TYT'de.
Hı.
Zaten matematik ve fen netlerinizi arttıracak şey bence denemede oluyor genel olarak.
Evet.
Ama diğer sözel derslerde işte edebiyat, coğrafya, tarih onlardan konu anlatımlı ağırlıklı gittim. O da denemeden gittim.
Hı hı.
Soru bankası almadım.
Denemeden gittim. Soru bankası ama genellikle Türkçeden birkaç kaynak çözdün ama genel olarak deneme olarak ilerledin.
Evet, evet.
Zaten denemeler, özellikle branş denemeleri gerçekten net arttırma konusunda çok iyiler.
Hı hı. Evet.
Ama bunu iyi analiz edebilmek çok önemli. Yani deneme yapıp geçtikten sonra, bakmadıktan sonra, analizini yapmadıktan sonra bir anlamı kalmayacak.
Evet, evet.
O yüzden arkadaşlar deneme yaptıktan sonra analiz yapmak çok önemli. Analiz yapmadığınız sürece o deneme gerçekten çözmemiş gibi oluyor. Yani bir anlamı kalmıyor. Sadece soru görüyorsunuz. Ama denemenin asıl önemi iyi bir şekilde analiz yapabilmek. Peki, şimdi şöyle düşündüğümüzde sınav anında her ay bizim için önemli Sena.
Hı hı.
Ama o son aylar, özellikle son 2 ay, son 1 ay bizim için çok daha önemli.
Evet.
Yani Yolda yürüyorsak o dönemlerde depar atıyoruz, artık daha da hızlanıyoruz.
Evet.
Sen bu dönemi nasıl daha verimli geçirmeyi düşündün? Nasıl geçirdin daha doğrusu?
Şöyle ben az önce söyledim. MSÜ'den sonra ben AYT'ye başladım. Daha önce de biraz çalışmıştım ama tekrar bir çalışmam lazımdı.
Evet.
Mayıs ve Nisan ayında edebiyat, coğrafya, tarih, işte felsefe grubu. Hepsini çalıştım. Gerekirse tüm gün çalıştım. Genellikle son aylarda çalışmayı bırakıyorlar. Sıkıldıkları için artık yaz geliyor, havalar sıcaklıyor.
Çok yanlış.
Evet, çok yanlış.
Çok yanlış.
Sizi başarıya götüren emin olun o son 2 ay. Ben son 2 ay çalışmasaydım şu an burada yoktum. Hatta belki mezundum.
Evet.
Kesinlikle çalışın. Zaten yaz geliyor, sınavdan çıkın, tatilinizi yapın mutlu bir şekilde.
Zaten 8 ay boyunca çalışmışsın, 9 ay boyunca çalışmışsın.
Evet.
Son bir ay kalmış ya.
Aynen, kesinlikle bırakmayın.
2 ay kalmış ve özellikle arkadaşlar o 8 ayın gerçekten 6 ayına bedel. O 6 ayına gerçekten bedel.
Evet. O kadar çok arkadaşım bıraktı ki benim o son aylarda.
Evet. Bütün bilgiler gidiyor.
Asla bırakmayın. Sizi öne atan o son aylar.
Önemli gerçekten çok önemli arkadaşlar. Hani bir şeyin en iyisini olmak istiyorsak son aylar çok iyi arkadaşlar. Ya bırakanlar olacak, moral motivasyonu çok düşenler olacak ve siz bu dönemde ayakta kalabilirseniz işte asıl mücadele o zaman başlıyor. Son aylar çok önemli. Son aylarda çok dikkat etmeliyiz. Peki bu dönemde deneme aralığı nasıldı? Yani denemelere gittin dedin ya.
Hı hı.
Nasıl bir deneme aralığın vardı? Nasıl bir deneme sistemin vardı? Özellikle son aylarda. Ben son ayları çok merak ediyorum. Çünkü genellikle öğrenciler son aylarda deneme çözmeye başlıyor.
Evet.
Senin sistemin nasıldı?
Ya son 2 ayda ben her hafta bir tyt denemesi çözüyordum. Ama son ayımda haftada iki çözüyordum.
Hı hı.
2 hafta kala da her gün sınav saatinde özellikle TYT'de 10.30 muydu? Evet, 10.30'da oturuyordum. Her gün o saatte çözüyordum.
Sınav anında.
Evet, sınav saatinde.
Aynen sınav saatinde.
Evet.
Yani bu çok önemli arkadaşlar. O çünkü beynimizi, vücudumuzu, her şeyimizi o vakte ayarlamak bir ay boyunca çok önemliydi. Yani haftada 2 deneme çözüyordum tyt adına, ayt adına.
Evet. AYT'de son 2 hafta başladım ben edebiyat ve sosyoloji denemesine. Bir sabah edebiyat denemesi çözüyordum. Akşam da sosyoloji denemesi çözüyordum.
Akşam da sosyal denemesi çözüyordum.
Evet.
Yani genel deneme olarak ilerlemedim. Genelde branş denemesi olarak ilerledim.
Evet. Ay, zaten genel deneme bulamadım.
Yani <laughs> genel deneme evet, sözel olarak sözel kısmında, ayt kısmında çok çok kaliteli denemeler maalesef yok. İnşallah yayın evleri de iyi denemeler çıkartırlar sözel kısmında.
Yayın önerebilir miyim?
Tabii ki de yayın önerebilirsin. Yani şu soru içerisinde önerebilirsin. Son sorum zaten bu sana.
Tamam.
Şöyle söyleyeyim. Son olarak yks 2022 tayfaya ne demek istersin? Onlara ne önerirsin?
Şöyle. Öncelikle çok düşünmemeye çalışın.
Hı.
Ne kadar çok düşünürseniz aklınıza olumlu şeyler gelmeyecek, olumsuz şeyler gelecek. Veya ben çok pesimist bir insandım ki hep benim aklıma öyle geliyordu.
Evet.
Ders çalışırken derse yoğunlaşın. Ders dışında da olabildiğince kafanızı meşgul edin ki kötü şeyler aklınıza gelmesin.
Derslerinizi iyi bir şekilde çalışın. Bir senenizi verin. Bir sene sonra zaten o ders çalışırken olan kötü şeylerden hiçbir şey aklınıza gelmeyecek. Ben mesela günlük tutan bir insandım.
Gelmeyecek. Hı.
TYT'den önceki gün bile tuttum. Dedim ki AYT çıkışında mutlu olursam burayı ağlayarak okuyacağım. AYT'den çıktım. Hiç umurumda olmadan sildim. Telefonumda tutuyordum çünkü.
Evet.
Umurunuzda olmayacak kötü anlar. Yayın önereceğim bir iki tane ve YouTube kanalı.
Hı hı.
Şöyle öncelikle Türkçe için, dil anlatım için Onur Soğuk Hoca'nın şöyle bir dil anlatım kitabı var. Bunun aynı zamanda Hocalara Geldik kanalında videoları da var. Kendi kanalını da açtı. Bunu öneriyorum. SOS 2 denemesi olarak Toprak Yayınları çok güzel. Ben sadece onu kullandım.
Kesinlikle çok güzel.
Harika bir yayındı. Bence sınava da çok benziyor.
Hı hı.
Daha zor soruları da vardı ama size bir şeyler katıyor. Yanlış yaptıkça öğreniyordunuz. Bu asla reklam değil. Çok fazla YouTube kanalında vardı. Bu Kare Akademi'ydi sanırım. Evet. Bunun ben bir iki tane posterini aldım. Hepsini almadım.
Hı hı.
AYT coğrafyası ve felsefe, din posteri çok güzel. Tarih de çok güzel. Bunlara da bakabilirsiniz. Şey kanalı olarak da, YouTube kanalı olarak da felsefe grubu için 10 yıl önce bir hoca videolar çekmiş. Psikoloji ve sosyolojinin felsefe hocası. Yazarsanız bulursunuz. Ben yorumlara da yazarım hatta. Çok güzel anlatıyor.
Hı hı.
10 yıl önce olduğuna bakmayın. En güzel anlatan hoca o. Mantık içinde Didem Hoca'ya bakabilirsiniz veya Limit Yayınları'nın El kitabına bakabilirsiniz.
Hı hı.
Edebiyat için yine Onur Hoca'yı öneriyorum ben. Kısa videoları da var, uzun videolar da var. Bir de şuna dikkat edeyim. Lütfen 140 tane olan uzun videoları, oynatma listelerini izlemeyin. O kadar vaktiniz yok. Uzatırsanız sıkılırsınız. Tarih içinde Onur Gece'yi öneriyorum. Not tutmanıza gerek yok.
Onur hocam.
Çok eğlenceli anlatan bir hoca. Aklınızda kalıyor. Öykülendirerek de anlatıyor. Tavsiye ediyorum. Edebiyat için ayrıca Salime Hoca güzel. Matematik ve fen için de şöyle, fen için ben Tonguç Akademi'den bir iki tane hocayı izlemiştim. Onlar gayet güzel. Matematik için de benim hocamı ve Rehber Akademi'ydi.
Matematik. Hatta matematik.
Rehber Matematik izleyebilirsiniz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Sena, gerçekten YKS 2022 tayfaya o kadar çok yardımcı oldun ki. Yani ben de izliyordum. Bu derece yapmış öğrenciler ne yapmışlar acaba? Neler yapmışlar? Nasıl? Çünkü onlar başarmışlar. Ve onların izinden gitmemiz gerekiyor. Onların ne yaptığını ben izlemiştim. Onlardan örnekler almıştım. Sen de gerçekten bugün çok önemli, çok değerli bilgilere yer verdin. Sena, teşekkür ediyoruz. Yani arkadaşlar bugün konuğumuz Sena'ydı ve gerçekten güzel bir senin röportaj oldu.
Ben teşekkür ederim.
Röportaj deniyor değil mi buna?
Evet.
Sena, röportaj oldu arkadaşlar.
Sanırım.
Ve gerçekten bilgili bir video oldu. Umarım bu video sizin hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de artık Sena arkadaşlarla biraz muhabbet ettikten sonra bugün dağılırız. Sena, var mı başka diyeceğim bir şey?
Yok.
Yok. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Umarım başarırsınız.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım başarırsınız. Kendinize yok. Ne diyelim?
İyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bakın arkada kampüs var. Çok güzel bir ortam var. Üniversite ortamı. Millet geziyor. Dışarılarda oturuyor. Birkaç görüntü videosu alacağım. Burada olmayı hak ediyorsunuz. O yüzden iyi çalışmaya devam edin.